Rüyada tehdit görmek rüya sahibinin meslek hayatında ve sosyal hayatında bazı zorluklar yaşayacağını, etrafındaki insanların onun kötülüğü için uğraşacağını, belki ihanete uğrayacağını anlatır. Aynı zamanda kişinin kazandığı başarılar sebebiyle ve mevkisinden dolayı etrafındaki insanlar onu kıskanacak ve bu yüzden de kötü olayların içine çekmek isteyecek demektir. Rüya sahibi bu art niyetli insanların oyununa gelmeyecek ve onlara istediklerini asla vermeyecek demektir. Rüyada tehdit edilmek. Rüyada tehdit edilmek rüyayı gören kişinin hayatında bir kişiyle beraber yapacakları bir çalışma sebebiyle aralarında bazı anlaşmazlıklar yaşayacağını anlatır. Bu insanla rüya sahibi kanlı bıçaklı hale gelecek ve işleri de aralarındaki bu husumet sebebiyle kötü etkilenecek demektir. Dolayısıyla maddi zarar yaşayacaklar, aile hayatında da daha problemli zamanlar geçirilecek anlamına gelir. Rüyada tehdit etmek. Rüyada tehdit etmek rüyayı gören kişinin ortağı ile bir problem yaşayacağını, ortağı ile olan işlerinin aksayacağını, buna bağlı olarak zor anlar yaşayacaklarını anlatır. Ayrıca bir diğer yorumu ise kişinin ileriki zamanlarda atacağı doğru ve mantıklı adımlar ile tekrar normale dönecekleridir. Rüyada tehdit almak. Rüyada tehdit almak rüyayı gören kişinin yakınlarından birinden tehdit alması, onu zor duruma düşürmeye ile tehdit etmesi anlamına gelir. Kişi bu tehdit yüzünden elindeki birçok şeyi kaybedebilir, bu yüzden bu yüzden ailesiyle büyük problemler içine düşebilir anlamına gelir. Rüyada birini tehdit etmek ise rüyayı gören kişinin meslek hayatında bazı sorunlar yaşayacağını anlatır.